Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yalancı işkembe çorbası yapacağız. Bunun için tencereme 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Üzerine kıvam ayarlamak için 2 yemek kaşığı un ilavesi yapıyorum. Şöyle. Bu kadar yeterli olacaktır. Şöyle hafif, yani böyle karartmadan un kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Hafif sarımtırak olan unumun üzerine tavuk suyunu ilave ediyorum. Öncesinde tavuğumu haşlayıp suyunu süzdüm. Özellikle topaklanma yaşanmaması için suyumu yavaş yavaş ilave edip bir çırpıcı yardımıyla da hızlıca karıştırıyorum. Çorbamızın suyu kaynarken biz de terbiyesini hazırlayalım. Bunun için 5 yemek kaşığı süzme yoğurdum var. Eğer evinizde süzme yoğurt yoksa 2 su bardağı normal kase yoğurdu kullanabilirsiniz. 5 yemek kaşığı yoğurdun üzerine 1 adet yumurtamı ilave ediyorum. Yine o kıvamı ayarlaması için şöyle 1 yemek kaşığı un ilave yapıyorum. Burada 2 diş sarımsağım var. İsterseniz 1 diş sarımsak da kullanabilirsiniz. Sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Üzerine çeyrek limon suyu ilave ediyorum. Çekirdeklerini almayalım tabi. Bu limon suyu yoğurdumuzun kesilmesini önleyecek. Şöyle. Şöyle yaklaşık bir su bardağı kadar da su ilavesi yapıyorum yoğurdumu açmak için. Bu kullanacağınız su miktarını yoğurdunuza göre ayarlayabilirsiniz. Çorbamızın terbiyesini hazırladıktan sonra burada da öncesinde haşlamış olduğum tavuk göğsüm var. Şöyle bunu da elimle didikliyorum. İsterseniz çatal ile de didikleyebilirsiniz. Şöyle minnak minnak didikliyorum. Tavuk göğsü kullanıyorum. İsterseniz hani tavuk budu da kullanabilirsiniz. Hani evinizde hangisi varsa. Tavuk göğsü çorbada hani daha güzel, daha beyaz gözükeceği için daha şık olacak. Ama yok evimde tavuk budu var, onu kullanmak istiyorum derseniz o da olur, neden olmasın.
Çorbamın suyu kaynadı. Şöyle bir karıştırıyorum. Aslında kesilme yapmayacaktır ama yine de işimizi riske atmayalım. Bu kaynayan sıcak çorba suyundan şu terbiyemize birazcık ilave edelim. Ve hemen karıştıralım. Şöyle hemen karıştırıyorum. Sıcaklık ayarını eşitliyorum. Evet. Şimdi artık şöyle terbiyemi çorba suyuma ilave edebilirim. Ve yine bu sırada karıştırmayı ihmal etmiyorum. Didiklemiş olduğum tavuk göğsünü de ilave ediyorum. Sonra bir taşım kaynadıktan sonra çorbamız hazır. Hepsi bu kadar. Bakalım nasıl olacak. Çorbamız bir taşım kaynayana kadar yarım yemek kaşığı tereyağı, üzerine şöyle 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ederek sosunu hazırlayacağım. Sadece sıvı yağ kullanarak da sos hazırlayabilirsiniz. Ya da sadece tereyağı. Üzerine de şöyle biraz renk vermesi açısından bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ilave ediyorum. Biraz kızdıracağım. Ayrıca bu çorbaya isterseniz sirkeyi şimdi dökebilirsiniz, isterseniz servis tabaklarına sirke ilavesi yapabilirsiniz. Ben sonradan ilave etmeyi tercih ediyorum. Siz hangisini tercih ederseniz, hangisini yemeyi severseniz öyle yapabilirsiniz. Şöyle tereyağım da biraz ısınsın, biraz kızarsın. O sırada çorbam da bir taşım kaynayacaktır. Çorbam hazır. Bakın gayet güzel. En ufak bir kesilme olmadan güzelce pişti. Mükemmel bir koku var şu anda mutfağımda. Ocağımı kapatıyorum. Çorbamın tuzunu ekliyorum. Artık servis yapabilirim. İşkembe çorbası demek istemeyenler için terbiyeli yoğurt çorbası veya tavuk çorbası da diyebilirsiniz. Şöyle bakın, gayet güzel kıvamı, şöyle kokusu, rengi, her şeyi mükemmel. Hadi bakalım tadına bakalım.
Şahane gözüküyor değil mi? Haşlanmış tavuğunuz varsa yapımı sadece 5 dakika, bilemediğiniz 7 dakika oluyor. Mutlaka deneyin. Mükemmel bir çorba tercihi olacak. Hem de sıcacık. Şöyle üzerinin sosunu da ekliyorum. Çorbam hazır. Şöyle. Bu aşamada sirkenizi çorbanıza ilave edebilirsiniz. Bakın. Çok lezzetli gözüküyor değil mi? Çok iştah açıcı. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tabii karabiber, kırmızı pul biber gibi baharatlar da ilave edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mis, mis.